Merhaba değerli izleyenler, tekrar sizlerle beraberiz. E, iş insanlarımızla e, ekonomiyi değerlendirmeye devam ediyoruz. E, Finans Türk T V olarak e, e, bu akşam, yani daha doğrusu e, bugün diyelim, e, Sayın Hacı Murat Duman Beyefendi e, programımıza konuk olacak. Hem kendisini biraz tanıyacağız hem de e, İOSİD'deki görevini öğrenmiş olacağız. Değerli izleyenler, biliyorsunuz iki bin yirmi e, bütün dünyada e, birçok ülkenin ekonomisini sarstı. Bazı sektörler e, çok güzel e, ilerleme kaydederken bazı sektörlerde gerilemeler oldu. Bugün de biraz demir çelik sektörünü konuşmuş olacağız. E, biraz da İkitelli Organize Sanayi Bölgeyi konuşacağız. Hacı Murat Duman Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Öncelikle biraz sizi tanıyalım.
Ee, efendim ben demir çelik sektöründe yaklaşık yirmi beş yıldır faaliyet gösteren e, Efor Çelik olarak İkitelli'de organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren bir firmayız.
Evet.
Ee,
Peki demir çelik sektöründen biraz e, bahsedelim. Özellikle e, Türkiye'de demir çelik sektörü e, ne tür ilerlemeler kaydediyor? Bu konuda Türkiye'de ne tür çalışmalar yapılıyor?
şimdi tabii e, demir çelik deyince akla e, sanayinin temelini oluşturan, tüm sanayiye, e, sanayi sektörüne hitap eden, demir çelik olmazsa hiçbir üretimin olmayacağı e, bir ham madde demir çelik. Dolayısıyla gelişmiş ülkelerin e, demir çelik olmadan hiçbir üretimin olmayacağı da aşikar. E, ülkemiz ne durumda demir çelikte?
Evet.
Şimdi e, ham madde olarak e, maalesef dışarıya bağımlıyız çelik sektöründe. E, ham, ham çelik, ham demir üretiminde dünyada sekizinci olmamıza rağmen ne yazık ki e, nitelikli çelik ve yüksek kapasiteli ağır sanayi olarak e, yurt dışına bağımlıyız. Bunu e,
Peki e, burada aslında bir e, tuhaf bir durum yok mu? Yani dünya genelinde e, ham çelikte sekizinci sıradayız. Fakat e, dışa bağımlıyız. E, bu e, neden böyle oluyor? E, hatta bu soruyu sorarken aklıma Adıyaman'da mermer üreticileri geldi. E, ismini vermek istemiyorum. E, o üreticilerle görüşme yaptığımızda e, şöyle demişlerdi. Biz mermerciler olarak Adıyaman'da bir araya geldik. E, bunun sebebi de biz e, ham olarak mermeri çıkartıp e, Çin'e ihracat yapıyorduk. Sonra müşteriler bize sipariş veriyordu. Onu işlenmiş olarak geri alıyorduk. Daha sonra Adıyaman'da biz mermerciler olarak bu işin yanlış gittiğini ve e, kendimiz bir işletme tesisi ortaklaşa e, kurma kararı e, aldık ve şimdi biz Çin'e işlenmiş mermer satıyoruz e, demişlerdi. Bu çok güzel bir organizasyondu tabii ki. E, şu anda özellikle demir çelikte böyle bir durum mu var? Çünkü dünyada sekizinci olup dışa bağımlı olmak garip bir şey aslında.
Tabii Mehmet Bey, esasen e, mermerde yaşanan e, sıkıntı, aynı sıkıntı hemen hemen demir çelik sektöründe de maalesef öyle. Ülkemizde e, nitelikli çelik üretecek, işte yüksek kapasiteli e, ağır sanayi maalesef tesis yok, fabrika yok. Bu yüzden e, ithal, ithalatçı bir ülke konumundayız. E, yani e, devletimizin tabii büyük projelere imza attı. Bu konuda da devletimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ülkemize böyle bir ağır sanayi kavuşturmasını, sanayimizin ve te, organize sanayilerin yurt dışına, ülkemizin dışa bağımlılığının önünü kesmek adına çok büyük bir hamle olacağını düşünüyorum. Ee, ne yazık ki ülkemizde nitelikli çeliğin yüzde ellisi iç piyasadan, yani yerli üretim olarak e, karşılanıyor. Yüzde ellisi ithalat, ithal olarak karşılanıyor. E, bu ülkemizin e, yani bizim, biz de ithalatçı bir firma olarak üzülüyoruz tabii. Türkiye'mizin, ülkemizin parası yurt dışına gidiyor. E, tesis ekliğinde, eksikliğinden, fabrika eksikliğinden ülkemizde üretilmeyen malzemeleri, çelikleri ithalat yapmak suretiyle sanayicimize kazandırıyoruz. E, bu şekilde devletimizin böyle bir ana ağır sanayiye teşvik, büyük teşvikleri olduğunu da biliyorum. E, fakat tabii e, belirli sermaye kesiminin bir araya gelip de bu böyle bir e, tesisin ülkemize kazandırılması gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, aslında yüzde elli dışa bağımlı olmak e, Yani aslında çok e, büyük bir talebin olduğunu da gösteriyor. E, siz gerçi biraz önce söylediniz ama e, yani bir araya gelinme e, gelinmediği için bu böyle oluyor. Yani iş insanlarımız bundan niçin çekiniyorlar? Yani bu üretildiğinde satılacağı belli olan e, bir e, ürün aslında nitelikli çelik.
Tabii Mehmet Bey, kesinlikle yani gerek ülkemizin ihtiyacı gerekse bölgemizde yani e, ihracata yönelik e, çevremizdeki ülkelere çok büyük ihracat olacağını düşünüyorum. Çünkü e, işte Irak, İran, e, Suriye gibi ülkeler, işte diğer ülkeler tamamen bu bölgeye bağlı. Bizim üreteceğimiz, bizim kuracağımız bir tesis hem ülkemize çok e, değer kazandıracak hem de kendi ihtiyacımızı karşılamış olacağız. E, sanayimizin ihtiyacı gerçekten demir çelik sanayimizin önünün açılması için, sanayimizin gelişmesi için, ihracatın artması için, istihdamın artması için demir çelik olmazsa olmaz. Yani bizim e, bir ülkenin demin de söyledim, gelişmişliği demir çelik sanayiden geçer. Üretimin temeli sanayiden geçer. Demir çelik olmadan maalesef hiçbir üretim olmaz.
Peki e, siz aslında bu girişte de söylediniz ama biraz e, demir çeliğin kullanıldığı e, alanları biraz e, biraz açabilir misiniz? Yani mesela işte e, birçok sektörde tabii ki kullanılıyor ama biraz bilgi verebilir misiniz? Bizi izleyenler e, bunu daha e, net bir şekilde anlayabilmeleri için.
Tabii. Ee, şimdi e, Mehmet Bey, savunma sanayinden tutun, yani makine sanayi, üretimin talaşlı imalat, üretimin her alanında, makine sanayi, her alanda kullanılan mobilya sektörü, tekstil sektörü, e, gıda sektörü, efendim, e, bunlar demir çelik olmadan, makine olmadan demir çeliğin, makinenin yapılması için demir çeliğe ihtiyaç var. E, tekstilin, kumaşın üretilmesi için makineye ihtiyaç var. E, otomotiv sanayi, yedek parça sanayi, işte beyaz eşya sanayi, bunların e, demir çelik olmazsa olmazı. Ne yazık ki biz demir çelik e, beyaz eşya sanayinde, kalıp sanayinde ülkemizde üretilmeyen nitelikli çeliği tamamen yurt dışından getirmek durumundayız.
Evet.
Ve takım çeliği dediğimiz e, nitelikli çelik, bunlar maalesef ülkemizde üretilmiyor. Ve ülkemizin paraları e, yurt dışına gidiyor. Bunun için de tesis lazım.
Evet.
Yani fabrika lazım, teknoloji lazım. Yani devletimizin büyük projelere e, imza attığı bu konuda da e, bir destek verip işte sanayi, e, sermaye sektörünü bir araya getirerek böyle bir ağır sanayiye ülkemize kazandırması e, çok büyük ülkemize kazanç olarak geri dönecektir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Hacı Murat Bey, peki e, özellikle e, demir ve çelikte e, geçmiş olduğumuz e, iki bin yirmi döneminde işler nasıldı? iki bin yirmi birde nasıl olacağını tahmin ediyorsunuz?
Valla Mehmet Bey, bu soru çok güzel. Ee, tabii iki bin yirmi senesinde biz sanayi olarak sanayimiz hiçbir zaman durmadı. Üretmeye devam etti. Ama kapasite düştü mü? Evet, düştü. Ee, ama e, hep çalıştı. Diğer sektörlere göre bizim sektör, sanayi sektörü, demirçelik sektörü üretim durmadı. Üretim çalıştı. Ama bizim İkitelli organize sanayi bölgesi olarak bölgemizin en büyük sıkıntılarından biri Mehmet Bey, e, yer sıkıntısı, alan sıkıntısı. Yani küçük dükkanlarda insanlar e, istihdam yaratmaya çalışıyor, üretim yapmaya çalışıyor. Adeta sıkış tıkış çalışıyorlar. Yani bu insanlara alan geniş olsa, daha büyük alanlar e, tahsis edilse, daha organize sanayiler, işte bölgemizin en büyük sorunlarından bir tanesi bu, yer sorunu. Hem ülkemiz adına büyük ihracatlar, üretim artacak, ihracat artacak, istihdam artacak. Hem ülkemiz kazanacak, hem iş insanımız kazanacak. Yani bölgemizin en büyük sorunlarından bir tanesi bu.
Evet. Yani İkitelli organize sanayi bölgesi şu anda e, o kadar gelişti ki, o kadar e, güzel başarılara imza atıldı ki e, o başarılar sayesinde artık İkitelli organize sanayi bölgesi e, yetmiyor diyorsunuz. Peki çözüm olarak mesela ne tür bir e, öneriniz olabilir e, veya ne tür bir planınız var?
Kesinlikle Mehmet Bey. Tabii biz S T K olarak e, bir takım girişimlerimiz var elbette. E, organize sanayi bölgesi için buranın sorunlarını ilgili yerlerle aktarıyoruz, ilgili yerlere görüşüyoruz. Tabii e, özellikle burada e, İkitelli organize sanayi ülkemizin en büyük organize sanayi alanı.
Yaklaşık otuz dört bin e, iş yerinden, KOBİ'lerden, e, yani çoğunluğu yüzde yetmişe yakını KOBİ'lerden oluşan e, bir organize sanayi, üç yüz elli bin yaklaşık çalışanı var, otuz dört bin iş yeri var. Buranın bu dar alanda bu kadar istihdam yaratan, bu kadar ihracat yapan, üretim yapan KOBİ'ler, e, bunlara imkan sağlandığı takdirde gerek istihdam olarak, gerekse e, ihracat olarak ülkemize çok büyük katkı yapacağını düşünüyorum. Biz de bu konuda çalışmalarımız devam ediyor Mehmet Bey. Ee, İnşallah bölgemize ve bölgemizin KOBİ'lerine e, hayırlı bir sonuç, müjdeli bir haber vermeyi düşünüyoruz.
Evet. Olacak. Ben sizin e, çalışmalarınızı da takip ediyorum. E, çok aktif çalışmalarınız var. E, bu konuda başarılı olacağınızı düşünüyorum. Peki Ali Murat Bey, size şunu da sormak istiyorum. Ee, özellikle işçilerin sabah sıfır yedide işbaşı yapmasına yönelik bir takım düzenlemeler yapıldı. Ee, tabii ilk başta belki biraz zorlanmalar olmuş olabilir ama şu anda e, İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde saat kaçta işbaşı yapılıyor ve bu duruma ayak uydurulabildi mi? Neler gözlemlediniz bölgede?
Yani evet, e, yani Mehmet Bey genel olarak dediğiniz e, saate uydular. Hatta e, mesaiye dahi, artı mesai dahi yapan e, firmalarımız var.
Evet.
Yoğun iş temposunda çalışan firmalarımız var. İhracata yönelik çalışanlarımız var. Bunlar saat e, yedide başlayıp normal şartlarda dörtte paydos ediyorlardı. Ama e, işlerin e, bu son aylarda, on birinci ayda, on ikinci ayda sanayimiz ve üretimimiz e, fevkalade geçti. E, gayet güzeldi. E, esnafımız da memnundu, üreticiler de memnundu. Tabii bizler de e, sanayinin içinde olarak yakından gözlemlediğimiz kadarıyla e, son derece e, iyi geçtiğini düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Ee, peki iki bin yirmi bir yılı e, özellikle e, ekonomi açısından değerlendirmek gerekirse demir ve çelik sektöründe nasıl olacağını, iki bin yirmi bir sonunda nasıl olacağını düşünüyorsunuz? Yol kat edebilecek miyiz? Daha çok yukarılara çıkabilecek miyiz? Mesela yedi, dünya genelinde yedinci sıraya yükselebilecek miyiz? Neler söylemek istersiniz?
Tabii yani bu e, kesinlikle yükseleceğimizi düşünüyorum. Ülkemizde e, işte e, demir çeliğin ham madde olarak üretiminde yedinci, sekizinci sıralarda olduğumuz bir durum ham çeliğin. Bu tesisimizin yani ham çelik üretiminde yeteri kadar e, üreten fabrikalarımız var. Bunda sıkıntı yok Mehmet Bey. Sadece e, iki bin yirmi birde yapmamız gereken, az önce e, üstüne basarak tekrar söylüyorum, tesis eksikliğimiz var.
Evet.
Nitelikli çelik üretme eksiğimiz var. E, bir tek e, eksiğimiz bu. Bu yöndeki eksiğimizi tamamlarsak ülkemiz, sanayimiz kesinlikle şahlanacağını, uçacağını düşünüyorum. E, ya otuz milyon ton, otuz milyon tonun ya, yani on beş milyon tonu ithal ediyoruz. Mehmet Bey, bunlar çok büyük rakamlar. Rakamlara vurduğunuz zaman